Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Hepiniz çok soruyorsunuz. Hatice Hocam, tatlı yiyerek zayıflayabilir miyim? Tatlıyı çok seviyorum. Tatlıdan vazgeçemiyorum. Her gün tatlı yemek istiyorum. Hocam, tatlılı diyetleriniz var mı? Var tabii ki de. Öncelikle herkese özel, kişiye özel beslenme programlarıyla kişiyi sıkmadan ve yaşam tarzına uygun programlar oluşturmak bizim beslenme uzmanlığımızda çok kıymetli ve önemli. Öncelikle ben hep şunu söylüyorum. Eğer tatlı doğru zamanda, doğru şekilde, doğru bir tatlı tüketiliyorsa diyete engel değil, hatta diyette motivasyonu sağlayarak diyette o an motivasyonu yükseltebilir ve diyete bağımlılığı arttırabilir. Ama nasıl tatlı yiyeceğiz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben normal diyetlerimi tabii ki tatlı yazmıyorum ama böyle ödüllendirme olduklarını, tatlı yemek istediklerinde danışanlarım veriyorum. Ama diyete başlamak istiyorsunuz ama tatlısız duramayacağınızı düşündüğünüz için bir türlü başlayamıyorsunuz. Bakın, tatlı algısını dilimizdeki papillalarda oluşturan bizim beynimiz. Yani o beyinde tatlıyı isteyen ve tatlının bir beynimizde istek oluşturmasının sebebi aslında baktığımızda bizim beynimiz. Bizim beynimiz bu algıyı istiyor. Yani senin öyle bir aslında bir algın yok ama sürekli tatlı yediğin için ve günde her gün yediğin için sürekli canın tatlı istiyormuş gibi geliyor. Ama aslında öyle bir bağımlılığın yok. Bunu bilmelisin. Ama şunu söylemeliyim. E, tatlıyı doğru zamanda, mesela ne zaman tüketeceksin? Mesela akşam yemeğinden beşten önce tüketirsen, gün içinde güneş batmadan tüketirsen ve bu tatlı daha çok meyveden ve sütten oluşursa daha iyi bir tatlı olacaktır. Yani mesela çok şerbet tatlıların kalorileri daha yüksektir. İşte renklendirici içeren, boya içeren tatların kalorileri daha yüksektir. Yani en azından bir ev yapımı olursa bu tatlı daha sağlıklı olacaktır. İçine ne girdiğini bileceksin. Diyetini çok sarsmayacaktır. Öncelikle tatlı tükettiğimizde bağırsaklarımız şişer ve ödem toplar. Bağırsak hızı yavaşlar. Tatlı yediniz, engel olamadınız, dışarıdaydınız, bir cheesecake yediniz, profiterol yediniz ya da bir tulumba yediniz, bir baklava yediniz, bir waffle yediniz, yediniz. Hiç önemli değil. Ya da bir trileçe, bilmiyorum artık. Çok tatlı benim böyle menüm çok geniş değil. Tatlı yediniz, diyelim ki bu tatlıyı biz tükettik. Tatlı yedikten sonraki gün bağırsak hızı yavaşlayacak. Ertesi gün daha çok sebzeden, ev yapımı yoğurttan zengin beslendiğimizde bağırsak hızımızı hızlandıracağız. Ve bağırsak hızımız hızlandığı için bu bize tartıya artı kilo olarak yansımayacak.
Yani bağırsak hızlarını, e, bağırsak hızını arttırmak için bir ertesi gün daha çok sebzeden, yoğurttan, yeşilliklerden ağırlıklı beslenmeliyim. Bunu bileceğim ve bol bol su, su, su tüketeceğim. Liften zengin besleneceğim telafi etmek amaçlı. Ama şunu bilmeliyim. Ne kadar çok şeker tüketirsem, şeker kanser hücresini besler. Hatta kanserin yerini ve kanserin büyüklüğünü tespit etmek amaçlı şekerli solüsyonlar veriyoruz. Çünkü kanser hücresi şekeri hemen emecektir. Kanserin en sevdiği besin şekerdir. Yani ne kadar çok şeker tüketirsem o kadar kanser hücremi besleyeceğim. O yüzden bir anda değil ama yavaş yavaş şekeri bırakmayı ben diyetlerimde söylüyorum. Ama bir anda olmayabilir. Sizi çok zorlamak istemiyorum ama şekeri bırakırsak daha geç yaşlanırız, kanser hücresini beslemeyiz, daha zinde oluruz, ee, saçların daha geç dökülür, tırnakların kırılmaz, e, belin daha ince olur, göbeğin çıkmaz. Ee, yani o biliyorsunuz yani bütün o iştahı açan aslında şeker baktığımızda ve kanser hücresini beslemesi, erken yaşlanması bence tüketmememiz gereken başlı sebeplerden iki tanesi çok önemli. Şimdi şöyle aslında baktığımızda diyetteyiz ve hemen tatlı tükettiğimizde hemen artı bir sonuç görüyoruz tartıda. Hemen panik yapıyoruz. Bunun mantığını anlatıyorum. Şimdi biz ilk diyet yaptığımızda diyet yapıyoruz. Bir yirmi gün bir şey tüketmiyoruz. Hiç kaçamak yapmıyoruz ya da on gün bir hafta tüketmiyoruz. İlk boşalan depomuz glikojen depomuz. Glikojen depomuz boşalıyor. Bu glikojen deposu boşaldığı için ilk kaçamağımızda glikojen depomuz yavaşça dolmaya başlıyor. E, glikojen deposu dolarken yanında da artı üç kilo ödem tutma özelliği var. Yani diyelim ki biz bir kilo baklava yedik. <laughs> Yarım kilo baklava yedik. Yani bunun çarpı üç katı kadar vücudun su tutacak. Yani sen ertesi gün tartıya çıktığında ya ben bir kiloluk ne yedim, ya ben üç kiloluk ne yedim demeyeceksin. Onun çarpı üç katı kadar yanında ödem gelecek. O yüzden unutma, yaptığın tatlı kaçamağının çarpı üç katı kadar vücutta bir ödem oluşacak. Ödem oluşması demek e, yaptığın kaçamağın aslında glikojen deponun hızlı dolmaya başlaması. Fakat korkma, sen dikkat etmeye başladığında sebze ağırlıklı, yoğurt ağırlıklı, acı biber ağırlıklı, zencefilden zengin alkali sularını tükettikçe, bol lifli beslendikçe, akşam yemeğini ilk üç gün, sonraki üç gün saat dörtte kapatmaya başladığında hemen tartıda bir üç kilo eksiliş bir görebileceksin. Bu gayet normal olacak. Yani hızlı gelen hızlı gidecek. Orada bir normallik yok ama glikojen deposu hemen boşaldığı için tartıda hemen böyle fazla kilo olması çok normal. Ama unutmayın, yani şeker bizim için hiçbir zaman iyi değil. E, tatlı isteğini uyandıran biziz. Bakın ben ofisimden çıkıyorum. Hiç daha tatlı almadım hiçbir yerden ama bir defa alsam devamı gelecek. Her yerim tatlıcı ama tatlı isteği özellikle yemekten sonra Oluşuyorsa insülin direncin var demektir. Kadın hastalığın olabilir. İnsülin direnci kadın hastalığıyla birlikte paralel çalışır. Yemekten sonra uykun gelir. Çok ağırlık yapar. Yani onu sindiremezsin. O yüzden hemen tatlı yemeyin. En azından gün içinde yiyin bu tatlıyı. Yemekle birlikte daha da hızlı şekerinizi yükseltmeyin. Ama ara öğün gibi de düşünmeyin. Yani bunu kaçamak gibi düşünün. Çünkü ben ara öğün yapmayı da önermiyorum. O yüzden tatlıyı, tatlı isteğin yok. Tatlıya bağımlı değilsin. İlla bir yere gittiniz, birileri size tatlı ikram etti. Hayır diyebilirsin. Doğum gününe gittin, ben daha az ince bir dilim yemek istiyorum diyebilirsin. Çünkü ne kadar çok şeker istersem o bir zincir gibi o tatlı isteğim artacaktır. Sadece tatlı değil, karbonhidratta da aynısını görüyoruz, glutende de aynısını görüyoruz. O yüzden karbonhidrat, gluten ve şeker, bu üçü beyinde endorfini uyardığı için beyinde böyle e, madde bağımlısı gibi bir bağımlılık oluşturabilir. O yüzden lütfen hiçbir besine bağımlı olmayın. Benim vücudum ne istiyor? Senin vücudun en güzel sebzeye, liflere, zeytinyağına, cevize, avokadoya, bala, kırmızı ete, yoğurda, ev turşusuna, ev tarhanasına en iyi cevap verecektir. Çünkü vücudun istediği vitamin, mineraller bunlar. Vücudun eğer isteklerine göre bir yanıt verirsen, vücudun isteklerini eğer tüketirsen vücut sana o yönde cevap verecektir. O yüzden bedenine iyi bak, sağlığına iyi bak, sağlıklı beslen, dengeli beslen ve hep şunu söylüyorum. Vücudunda mesela B on iki eksikliği sürekli tatlı yeme isteğin olur. O yüzden B on ikinin yedi yüz ellinin üstünde tut. D vitamini yetmiş beşin üzerinde tut. Folik asidin referans aralıklarında olsun. Magnezyumun yüksek olsun. Kas krampların oluşabilir. O yüzden vitaminlerine iyi baktır. Bedenine iyi bak. Düzenli yürüyüş de çok iyi gelir. Tatlı isteğini atmak için kafanı başka şeylerle oyala. Mesela tatlı isteğini bastırmak için nane çiğne, karanfil çiğne, dişini fırçala, soğuk bir duş al, kafanı dağıt, çok iyi gelecektir. Tatlı isteğin için gün kurusu, hurma, kuru meyveler, elmanın üzerine toz tarçın döküp yemek, muzun üstüne toz tarçın dö- döküp yemek de çok iyi gelecektir. Bedenin en değerli varlığın, ona iyi bak, kendine çok iyi bak. Tatlı isteğini beyinde uyaran biziz. O yüzden sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Hatice Hocam şu konuyu da anlat dediğiniz bir konu varsa muhakkak anlatmayı çok isterim. Sizleri çok seviyorum. Tatlılara bu kadar düşkün değil, sağlıklı tatlılar tüketelim. Ev yapımı tatlılar olabilir. Mesela hurma, kakao, biraz bal ya da fıstık ezmesi, biraz içine ceviz. Bunları blender yapıp böyle top top tüketip kahvenin yanına da tüketebiliriz. Ya da mesela sütlü tatlar yapıyorsak bitkisel sütler tüketebiliriz. Çok kıymetli olacaktır. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı tatların olduğu, sağlıklı, huzurlu bir gün diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok tatlıya düşkün olan bir arkadaşınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.